Evet, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size Kardun'u nasıl keseceğinizi göstereceğim. Öncelikli olarak tabii ki Kardun'un gelmesi lazım. Şimdi Kardun belli bir yani ilk fazda, yani ilk durumda vurabildiğimiz kadar canını azaltmaya çalışıyoruz. Olabildiğince burada hızlı canını indirmeye çalışın. Ne kadar çabuk indirirseniz o kadar karlı olur sizin için. Gördüğünüz gibi faza girdi. Burada faza girdiği zaman, özel duruma geçtiği zaman öfkeli kaklıma dönüşüyor. Ve bunun hasarından sürekli kaçmanız lazım. Kaçınca normale dönecek. Yani bundan sürekli kaçın. Başarısız olsun ve başarısız olduğunda gördüğünüz gibi normale dönüyor. Sonra kesmeye devam ediyorsunuz. Bak gördüğünüz gibi tekrar faza geçti. Tekrar öfkeli kaklıma dönüştü. Bu dönüş yani sizin kesme hızınıza göre farklılık gösterebilir. Ben iki defa dönüştükten sonra bitirmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi normal haline geri döndü. Bu aşamada direkt full dalıp keseceğim zaten arkasından arkasından. Tekrar bir faza girmesini engellemek istiyorum. Evet, şu an kestik ve görevimiz tamamlandı. Gördüğünüz dediğim gibi faza girdiği zaman kaçmanız yeterli olacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Umarım faydalı video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.